Arkadaşlar bakın. Şimdi geldi. Kargo herhalde kutuya bir şeyler olmuş. Şimdi açıyorum. Çıtlatma yeri. Çıktı. Açıyorum. Dur, ben secret istiyorum. Bir de şu çıkarsa olur. Açıyorum. Nerede bunu açma yeri? İnşallah secret çıkar.
Ben gördüm.
Açma yeri yok. Zehra makas ver.
Ben aç.
Hah, burada.
Ne çıkacak? Secret mi?
Aa, dondurma çıktı. Çok tatlı. Kartı da var. Böyle. Hadi görüşürüz.